Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda okx borsasının yeni kullanıcılar için düzenlediği kayıt olduktan sonra sürpriz kutularla kripto para kazanabileceğimiz etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bunun için açıklama kısmındaki linke tıklayıp okx borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Burada kayıt olurken telefon numaranızı girerseniz daha güzel ödüller kazanabilirsiniz. Buradan tıkladıktan sonra da kutuya bastığınızda ödülünüzü kazanabiliyorsunuz. Burada 2000 dolar tutarına varan değere sahip sürpriz kutularla kazanabiliyorsunuz. Ek ödüller kazanmak için de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Buradaki kazandığınız ödülü çekmek için de kimlik doğrulamayı tamamlayıp işlem yapabilirsiniz. Bu videoda okx borsasının yeni kullanıcılar için 2000 dolar değerinde kripto para sürpriz kutularının nasıl açılacağından ve nasıl kayıt olunacağından bahsetmeye çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ek olarak buradaki ödüller kısmına girdiğimizde burada günlük giriş yaparak puanlar toplayabiliriz. Puanlar topladıktan sonra dilerseniz buradan 1000 Satoshi'ye buradan şansınızı deneyebilirsiniz. Dilerseniz de 10.000 olduğunda çekim yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.